Merhaba arkadaşlar. Bir ivme zaman grafiği ile birlikteyiz. Bir hareketlinin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. T eşittir altı saniye anında hareketlinin hızı yirmi olduğuna göre T eşittir sıfır anındaki hızı kaçtır? O zaman buradan ben şunu anlıyorum. Aracımın ilk hızı var. Diyeceğiz ki arkadaşım aracın ilk hızı yani V sıfır artı ne olacak? Toplamdaki hız değişimi olacak arkadaşlar. Toplamdaki hız değişimin bana neyi verecekmiş? yirmi metre bölü saniyeyi verecekmiş. E, ivme zamanda hız değişimini bana ne verirdi? Bana alan verirdi. Şuradaki alanları alırsam hız değişimimi bulabilirim. E, buradaki alanı aldığımız zaman ne çıkar? dört çarpı ikiden artı sekiz. Buradaki alanı alırsam eksi iki çarpı ikiden eksi dört de bu çıkar. E, yerine koyarsam V sıfır artı sekiz eksi dört eşittir yirmi ise V sıfır ne çıkar? on altı metre bölü saniye çıkar.